Evet. Meleşoğlu, Meleşoğlu çapa makinesinin kutu açılımını yapıyoruz. Şöyle kutusunun içinden çıkanları şimdi sizlere göstereceğiz. Şu şekilde içinden bir tane böyle bir şey çıkıyor.
Kullanma talimatı.
Kullanma talimatı, evet. Ee, bu faturamız zaten. Tamam, bir de böyle bir şeyimiz var. Bunu şimdi Muzaffer Hocam'la birlikte kuracağız. Buradan böyle bir şey çıktı. Bir de şey vardı.
Şurada.
Şunu şuraya koydum. Şimdi burada çalıştıracağız bunu. Makinemiz şöyle. Şimdi dur. Bir de içinden şey çıkacak daha, tamam.
He?
Şu var. İçinden bu çıktı. Bu şey arkasında e, böyle yere yere durduğumuz şey, kurduğumuz şey. Yere koyuyor.
O zaman şu yere konacak.
Ha evet, evet, o arkadan böyle çekiyor galiba. Evet, aynen.
İyi.
E, şeyi nerede? Ha, direksiyon, direksiyon şurada.
Direksiyon onu şuraya taktık direksiyonu.
Direksiyonu böyle. Onu oraya taktık. Şöyle koyduk.
O,
Bakalım ne olacak.
o tarafta olur mu?
Şöyle yakından da şöyle göstereyim. Kurulumumuz devam ediyor. Şu şekilde. Kurulumumuz devam ediyor. İlk deliğe bunu yerleştirdik. Arkadaki de derinlik ayarı herhalde. Onu da böyle yapacağız. Deneme yanılmayla çözeceğiz gibi sanki bu işi. Evet, şimdi de burayı takıyoruz. Şöyle şuraların nasıl takıldığını falan göstereyim.
Bırak elini.
Yaptığımız tüm aparatlar içinden kendi çıkıyor zaten. Biz son halini bu şekilde verdik. Şöyle. Hop. Evet, son hali olay tamam gibi sanki. Şu an çalışma. Evet, son halini verdik. Şu anda benzin koymaya başlayacağız. İçinden çıkan aparatlarımız zaten kurulum için yeterli. Şu şekilde sağından solundan iyice göstereyim. Şimdi birazdan benzinini koyup çalıştıracağız. İki kapak yağımızı koyduk. Şimdi üzerine benzinimizi ekliyoruz. İyice karıştıracağız. bir litreye şunun gibi iki kapak koyduk. Şimdi iyice çalkalıyoruz benzinimizi. Karıştırdığımız benzini şu anda dolduruyoruz. Evet. Bir litre doluyor mu tam? Alıyor mu acaba bir litreyi? Tam doldu gibi ha.
Bu, oo, bir litreymiş oğlum.
Taştı vallahi. Evet, taştı. Bir litreden azalıyormuş demek ki.
Bir litreden az.
Bir litre bile değilmiş. Evet, bir litre değilmiş.
Ben,
Bir litre bile değilmiş vallahi.
da benzin yok burada mesela.
Evet.
Bunu pompalayacağım. Hah, bak benzin geldi.
Aha geldi, benzin geldi, tamam. Ha, şey de gitti benzin.
Oradan geri gidiyor bak fazlası.
Hmm.
Evet, benzini pompaladık. Tamam şu anda. Cikle açacağız herhalde. Tamam. Toprakta yapmayak mı şimdi? Burada dönerse ya.
Hı?
Toprağa indirek şimdi.
Ama ona gaz vermezsen zaten e, işitmez.
O hangisi gaz bilmiyor ama şu anda biz.
Hı?
Bir toprağa indirek. Yine toprağa indirelim. Dur, toprağa indirelim. Evet. Şimdi ilk çalışmasını yapacak. Ha, demek ki fazla doldurduk ya, taşıyor herhalde bir şey. Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz. Hadi.
İyice düzgün kapanmamış.
Ha.
Oh, şöyle kap.
Az bir şey taştı çünkü değil mi? Tamam. Şimdi tam kapattık. Şimdi çekeceğiz. Cikleyi açtık mı? Cikleyi açmadık herhalde. Hah, cikle, ciklenin hangisi açık acaba? Herhalde o. Heh, deneyek he.
Neyse dursun.
Bismillah diyelim, başlıyoruz. Aha. Bir de cikleyi ileri mi götürsek? Aha çalıştı. Aha çalıştı. Ne oldu, ne oldu?
Ulan sen mi bastın?
Yo, ben basmadım. Nereye basılmış onun?
Ha?
Ben bir şeye basmadım. Ha, orası gaz mıymış? Orası gaz mıymış burası?
He?
Burası gaz mıymış? Ha.
Yalnız o çekmezsen, mesela şuna basmazsan o bu gazla oynamıyor bak.
Çalışmaz.
Şimdi şu anda oynamıyor.
Ha.
Buna basacaksın.
Tamam, anladım anladım. Oo, bence bayağı başarılı ha.
Tamam da bunları biraz zor yapalım.
Otu çekmemiz lazım. Otları çekeceğiz, öyle yapacağız galiba. Ot olmayacak. Ot olursa olmaz. Evet, ilk seferini yapıyor şu anda bu makinemiz. Bayağı başarılı.
Şuraya gerek, buraya gerek, otun üzerinden gidek. Ne olacak acaba? Otun üzerinden gidek düz.
Ya ne olsun?
Dur şunu alayım.
Baksana doladı zaten.
Bayağı güçlüyse eğer, bakalım gücünü de test edelim en azından.
Ya baksana doladı şuraya elimde.
No bir şey olmaz, ne olacak ondan?
Ne oluyor, bir şey olmaz ya.
Kapatak öylece bak ya, öyle yapmayak ya, kapataydık ya. Durdurak geri çalıştırak ya Muzaffer hocam. Bak şimdi huyunu bilmiyor, ne olur ne olmaz, dur.
Ya bir şey olmaz şuna da.
İlk deneyimimiz daha. Elimiz kalmasın orada. Evet, burası çok bellenmemiş bir toprak. Biraz önce bellenmişti ama burada iyi, fena değil. Çok da güzel yapıyor gibi. Süper. Vallahi otu motu biçecek ha, ben söyleyeyim. Biraz oraya dolanır gibi ama sanki otu da biçecek gibi geldi bana. Bu kadar.